Selamlar arkadaşlar, merhabalar herkese. Ee, bir e, kitap fuarı alışverişimi sizlerle paylaşmak istiyorum. Ee, geçtiğimiz haftalarda Bursa'da e, TÜYAP yirmi birinci Kitap Fuarı gerçekleşti. Ben fuarın hemen ardından bu videoyu çekmek istedim ama kısmet bugüneymiş. E, fuar esnasında, e, fuarlar dokuz gün sürüyor biliyorsunuz. Fuar esnasında e, birden çok defa, dört beş sefer e, fuarı ziyaret etme imkanım oldu. E, ziyaretlerim esnasında e, beni etkileyen kitapları not aldım ve en son günde e, kitap alışverişi için e, çıkmıştım. Şimdi hangi kitapları aldım? Henüz okumadığım kitaplar, e, bunları <coughs> sizlerle paylaşmak istiyorum. Fuarın e, son sırası, e, son duvar dibi sırası İstanbul'dan gelen sahaflardan oluşuyor. Aldığım ilk kitap e, sahaftan aldığım bir kitaptı. Metin Hara'nın Aşkın İstilası. Metin Hara'nın kitaplarını duyuyorum, kendisini duyuyorum ama kendisiyle ilgili herhangi bir fikrim yok. Henüz hiçbir kitabını okumadım. Bunu okumak istedim. E, Aşkın İstilası Yol Metin Hara, Yeni Çağın Dervişinden Aşkın yeniden doğuşun, farkındalığın, sınırsızlığın, değişimin ve şifanın yol rehberi demiş. Ee, okuduktan sonra tabii ki fikir sahibi olacağım. Ee, üç kitaptan oluşacak olan Aşkın İstilası serisi dünyada yepyeni bir istila hareketi yaratacak. Şu an elinde tuttuğun kitap serinin birinci kitabı, senin ilk adımın yol demiş. Ee, yani bir ara popüler olduğunu hatırlıyorum Metin Hara'nın. Bir ara e, daha gündemdeydi. E, bu yazdığı kitapların içeriğinden dolayı mı yoksa e, öylesi gelip geçen bir rüzgar mı? Emin değilim, bilemiyorum. Ön yargılı da olmak istemiyorum. Kitabı okuduktan sonra değerlendirmemi yaparım. Sonraki kitabım klasiklerden, bizim e, kendi e, eserlerimizden, Sabahattin Ali'nin kendi kültürümüzden Sabahattin Ali'nin Kuyucaklı Yusuf isimli eseri. E, Koridor Yayınlarından ciltli, bu Koridor Yayınları'nın bu kitaplarını seviyorum. Ciltli, kumaş e, cilt, kumaş baskı ve e, çok hoş görüntüsü oluyor. Koridor Yayınlarından buna benzer Vadideki Zambak e, eserini de aldım. Yine o da e, yeşil kumaş Ve kalın ciltli. Ve ciltli olmasına rağmen fiyatları e, uygun. Diğer e, yayın, yayın evlerine göre fiyatlarını uygun buldum. Kuyucaklı Yusuf, e, Sabahattin Ali'nin eseri. Daha önce okumadığım, bu benim ayıbım ve okumam gerektiğini düşündüğüm e, bir eser. Kitapları alırken arkalarını okuyarak alıyorum genelde ama bunda öyle bir şeye gerek duymadım. Ben sizin için okuyayım. Tamamını olmasa da. Hayatta hiçbir şey ona kıymetli görünmemiş, peşinden koşmak, erişmek, sahip olmak arzusunu vermemişti. Etrafına daima bir yabancı gözüyle bakmış, hiçbir yere bağlanmak arzusu duymamış, bu yalnızlığı, yalnızlığının gururu içinde memnun olmaya çalışmıştı. Şimdi ilk defa bir şey istiyor, hem de korkunç bir şiddetle istiyordu. Fakat niçin bu istek bir imkansızlıkla beraber gelmişti? Niçin hayatının bu en büyük arzusunu şimdiye kadar belki yine içinde fakat en gizli yerlerde saklı duran bu arzuyu hapsedildiği yeri parçalayarak ortaya çıkar çıkmaz öldürmeye mecbur kalıyordu? Niçin? Kimin için? Sabahattin Ali'nin Aydın'da cezaevinde yatarken tanıştığı Yusuf'un yaşadıklarından yola çıkarak kaleme aldığı Kuyucaklı Yusuf ilk defa bin dokuz yüz otuz yedide basılmıştır. Ee, küçük bir e, eserin içinden bir bölüm sunulmuş anladığım kadarıyla ve e, eserin çıkışı ile ilgili de tanıtım yazısı. Okuduktan sonra yorumumu daha net bildiririm. Ee, Vadideki Zambak. Madem e, koridor yayınlarıyla başladım, onunla devam edelim. Vadideki Zambak da e, bildiğiniz üzere Balzac'a ait ve yine ben okumayı düşündüğüm bir e, kitap olduğu için tercih ettim. Balzac, olağanüstü gözlem yeteneği ve insan doğasını derinden kavrayışıyla aşkı nadir bulunan bir gö- güzellikte anlatıyor. Ve devam ediyor arkadaki yazı. Işık Ergüden'in özenli çevir-, çevirisiyle sunuluyor denmiş. Ee, sonrasında şöyle bir kitap Doğu Batı Yayınlarından. Edebiyat Sosyolojisi. Bu biraz e, bilimsel edebiyatın ve sosyolojinin, edebiyat sosyolojisinin üzerinde durmuş, durulmuş e, bir eser. Yabancı bir e, yazara ait e, Gisèle Sopro.
Çeviren Cenk Gürcan. Bölümüm edebiyat. Şimdiki bitirmek üzere olduğum bölüm sosyoloji. Edebiyat sosyolojisinin merak ettiğim için irdeleyerek, daha inceleyerek okumak istedim. Bu biraz daha mesleki bir eser diyebiliriz. Sonraki kitabım Hayal Kurmaya Cesaret Eden Köpek. Bu biraz daha böyle N L P kitabı gibi, biraz daha insanı zorlamayacak, yormayacak, biraz daha motive edici bir kitap olarak algıladım. Ee, Genç Timaş, e, daha çok e, bir gençlik eseri ama kafa dinlemek için e, rahat okunabilir bir kitap olarak algıladım. E, dikkatimi çekti, almak istedim. Arkasını okudum mu? Okudum, okudum. Evet, okuduğumu hatırlıyorum. E, Pasaklı adında bir köpeğin hikayesidir. Kendine özgü görünüşü nedeniyle doğduğu yerde evinde bile dışlanan Pasaklı, vaktinin çoğunu sahibinin evinin güne-, güneşli bahçesinde geçirir. Pasaklı'nın da tıpkı bizim gibi hayalleri ve özlemleri vardır. Ancak her kış kara bulutlar çöktüğünde Pasaklı üstesinden gelmesi gereken zorluklarla karşılaşır. Beni neyi çekti? Sanırım biraz motive edici bir kitaba ihtiyacım vardı. Motive edici bir dosta da ihtiyacım olabilir. Motive edici sohbetlere de ihtiyacım olabilir, arkadaşlıklara. Belki bu yüzden bu kitabı tercih etmiş olabilirim. Benim yaşımın çok çok altında bir eser ama ihtiyacım olan bir eser olması hasebiyle e, almak istedim. Okuduğumda e, yorumlayabilirim belki de. Sonraki kitabım Araf'ın Sakinleri, Fikret Eroğlu'na ait, e, Kumran Yayınlarından. Yazarın kendisinin bizzat e, satmasıyla e, aldığım bir kitap. Henüz bir fikrim yok kitapla ilgili. E, arkasını oku, okumadan aldım. Çünkü yazarın e, kendi pazarlama tekniğiyle, kendi e, anlatımıyla satın aldığım bir eser, bir kitap. Hastane odasında sonunu bekleyen genç bir kız, onu yapayalnız ölümün soğuk kollarına iten nedenler, hakikati Handan'ın hayat hikayesinde bulan ateist bir doktor, sıra dışı konuşmalarıyla ruhani dünyalara pencere açan İskender ve bu insanların manevi yolculuğu.
Ateist kocaya aşkla bağlı inançlı bir kadının hoşgörüsü, hiçbir engel tanımayan sevginin tılsımı diye devam ediyor arka yazı. Sanırım bir e, bir inan inanan inanmayan hikayesi. Aslında bu hikayeler beni çok çekmiyor artık. Eski yıllarda olsaydı çekerdi. Ama çok fazla e, benim ilgi alanıma girmiyor. Çok fazla dikkatimi çekmiyor. Belki de o konuda kap doldu. Belki de o konuda duyabileceğim her şeyi duyduğumu düşünüyorum. E, o konuda fazla fazla içli dışlı olduk kitaplarla, filmlerle, ergenlik dönemimizde, çocukluk dönemimizde, daha sonrasında. E, o sebeple olabilir. Ama yine de okumak istiyorum bu eseri. Ee, okuduktan sonra fikrimi belirtebilirim. Sonraki kitabım Kemal Sayar'ın, e, psikolog Kemal Sayar'ın, psikolog, psikiyatrist miydi kendisi, psikolog muydu emin değilim. E, Hayat Teselli Bulmaktır isimli kitabı. Kemal Sayar'ı önceki kitaplarını okuduğum için, e, severek okuduğum için yeni bir kitabını almak istedim. Televizyonda programlara çıkıyor. Bazı programlarda kendisini dinliyoruz. E, fikirlerini beğendiğim, dünyasını sevdiğim, kendi dünyasını, bize yansıttığı dünyasını sevdiğim, enerjisini sevdiğim yazarlardan birisi. O yüzden alıp okumak istedim. Arkasında ne yazıyormuş bakalım. Bazen iyi insanların başına kötü şeyler gelir. Bize ilişen musibetler daha parlak niteliklerimize dair farkındalığımıza gölge düşürebilir. Ama güneşin gece bile parladığını bildiğimiz gibi senin özünün ışığı hala canlıdır ve hiçbir zaman yok olmamıştır. Bedenin incinmiş olabilir ama sen bedeninden daha fazlasısın. Duyguların incinmiş olabilir ama sen duygularından ibaret değilsin. Çünkü duyguların değişir. Birileri kafanı karıştırmış olabilir ama sen düşüncelerinden ibaret de değilsin. Düşünceler değişebilir ve sen başkalarının düşüncelerinden de ibaret değilsin. O halde kimsin sen? Ruhuna bir zaman bir yerde değen o ışığın bir parçasısın ve o ışık asla yok edilemez. Bir söz sevgili okur. Teselli olabilecekse eğer içinin kandilini asla unutma.
Okuduktan sonra değerlendirmemi yaparım ama az çok tahmin edebiliyorum. Severek okuyacağımı düşünüyorum. Dinlendirici, kahve eşliğinde, çay eşliğinde adeta yazarla sohbet eder gibi okuyabileceğim bir kitap. Sonraki kitabım neymiş bakalım. Ölmeden önce en çok pişman olduğumuz beş şey. Bunu e, fuarın ilk günü kitapları e, incelerken gözüme takıldı, dikkatimi çekti. Bu arada Kemal Sayar'ın kitabı Kapı Yayınlarından. Yayın evini söylemedim. E, sonraki eserimden bahsediyordum. Ölmeden önce en çok pişman olduğumuz beş şey Bronnie Ware. Yabancı bir yazara ait ve Yakamoz Yayınlarından. Bu arada yazarların isimlerini yanlış telaffuz ediyor olabilirim. Mazur görünüz lütfen. Ee, neymiş bakalım? yirmi dokuz dile çevrilmiş, dünya çapında bir milyondan fazla kişi tarafından okunan en çok satan anı kitabı. Yani bir anı kitabı. Keşke siz bir yaşam için. Çok sevdiğim bu harika insanların bulduğu huzur, son zamanlarımızı beklemeden hemen şimdi bulabileceğimiz bir şeydir. Hayatınızı değiştirmeyi, cesur olmayı ve ölürken pişmanlıklarınızın olmamasını sağlayacak, kalbinize sadık bir hayat yaşamayı seçebilirsiniz. Kendinize verebileceğiniz en büyük hediye özgürlüğünüzdür. Yazar Avustralya'da bir bankada çalışan sıradan biridir. Bir gün tüm hayatını değiştirecek bir karar alır, radikal bir karar alıyor ve sahip olduğu tüm eşyalarını satar. İşten ayrılır ve arabasına atlayarak canı nereye isterse o tarafa seyahat etmeye başlar. Arabasında yaşar, gittiği kasabalarda ne iş bulursa onu yapar. Sonunda bir gün ölüm döşeğindeki hastalara bakıcılık yapmaya başlar. Hastalar Bronnie ile yakınlık kurar. Onunla hayatlarına dair sohbet ederler. Ölmeden önce duydukları en büyük pişmanlıkları açıklarlar. Yazar hastalarının pişmanlıklarını blog, blogunda paylaşır. Yazar yani paylaşıyor, blogunda yazıyor bunları. Kısa bir süre sonra üç milyon takipçisi olur ve talep üzerine bunları kitap haline getirir. Yargılarını bir kenara bırak, kendine ve diğer insanlara karşı nazik ol, şefkatle yaklaş. Hiç kimse hayatı boyunca bir başkasının gözleriyle görüp bir başkasının kalbiyle hissedemeyeceği için kimse birbirinin ne çektiğini de bilemez. Kalbini dinle ve korkma.
Kendini ve olayları kontrol etmeye çalışma. Ancak o zaman özgür ve sen olabilirsin. Bilge, şefkatli, umut dolu ve dokunaklı bir kitap demiş bir okur. Herkes okumalı demiş. Evet, son paragraf, kendini ve olayları kontrol etmeye çalışma. Ancak o zaman özgür ve sen olabilirsin. Yani akışına bırak diyor. Hani bir dizi vardı. Dizide sürekli orada bir anne karakteri akışına bırak Kemal'im, akışına bırak, akışına bırak, sürekli bunu söylerdi. Biz akışına bırakamıyoruz. Bende de var o. E, kontrolcüyüz. Fazlasıyla kontrolcü. Hayatımızı kontrol etmeye çalışıyoruz. Belki çevremizi, belki ailemizi. Her şeyi sürekli kontrol altında tutmaya çalışıyoruz. Bu da bizi e, bizde sıkıntıla, sıkıntılar oluşturuyor. Belki hayatın tadını almamızı engelliyor. E, hayatımızın önünde kendimiz kendimize engel oluyoruz. E, kontrolü biraz gevşet, biraz akışına bırak, biraz relax ol, biraz mütevekkil ol. Bundan bahsediyor olmalı. Ee, yine dediğim gibi sanırım aldığım kitaplara bakılırsa benim biraz daha rahatlamaya, biraz daha böyle beni rahatlatacak, beni dinlendirecek kitaplara, dostluklara, filmlere ihtiyacım varmış ki böyle kitaplar almışım. Ee, yine bu defa çok da dinlendirici değil aslında. Doğu Batı Yayınları ve kitap değil, bir dergi. Doğu Batı'nın biliyorsunuz düşünce dergisi Doğu Batı. Ee, iki bin Şubat, Mart, Nisan iki bin on yedi Distopya sayısını aldım. Distop, distopik filmler, kitaplar ve distopik eserlerle ilgili yapılan incelemeler, yazılan yazılar ve bunlarla ilgili e, pek çok e, bilgi barındıran bir kitap. Distopya e, dediğimde benim ilk aklıma gelen eser Körlük romanı. E, Körlük romanını burada e, yorumunu da yapmıştım. E, videosunu görebilirsiniz. Körlük e, romanından sonra distopyaya daha bir ilgi duydum. Ve bununla ilgili e, kitabı tersine <laughs> gösteriyorum. Bununla ilgili e, bu e, düşünce dergisini almak, incelemek, irdelemek istedim. Umarım unuttuğum bir e, kitabım yoktur. Sanki bir eksikmiş gibi geliyor ama yoktur diye ümit ediyorum. E, bu esnada kitap fuarı önceki yıllarda yirmi birincisi düzenlendi. E, iki senede ara verilmişti pandemi sebebiyle. Onlar olmasa yirmi bir, yirmi iki, yirmi üçüncüsü düzenlenecekti. E, yirmi birincisi düzenlenen kitap fuarı önceki yıllara oranla daha sönüktü. Yani önceki yıllarda kitap fuarı dört salonun birden dolu olduğu bir fuar olurdu. Bu fuarda iki salon doluydu. Ee, salonlar yine tabii ki bize fuar e, zevkini yaşatıyor. O atmosferi alıyoruz. Fuar ortamlarında ben kendimi dinlenmiş hissediyorum. Yani o ortamın bana verdiği sinerji, enerji çok çok başka oluyor. O tadı hiçbir yerde, başka yerde alamıyorum. Ee, konferansların düzenlenmesi, söyleşilerin yapılması, onları takip etmek. Yani ben bütün günümü ona ayırdığımda dünyadan kopuyorum, kendimi dinlendirmiş oluyorum. Çok çok farklı, çok güzel bir ortama girmiş oluyorum. E, bütün günümü ayıramasam bile, sadece iki üç saatimi ayırsam bile çok iyi geliyor bana. Ne bunu, bu fuarları bu kadar cazip kılan? Sadece kitabı almak, satın almak mı? Yani öyleyse eğer biz bunu herhangi bir kitapçıdan da satın alabiliriz. Yani bunun büyüsü çok başka aslında. Orada milyonlarca kitabın bir arada bulunması, çok sayıda yazarın e, aynı anda görülebiliyor olması, belki de zıt karakterlere sahip, zıt dünyalara sahip yazarları peş peşe görebiliyor olmamız, onlarla sohbet edebiliyor olmamız, onlarla imza bahanesine birkaç cümlede olsa konuşabiliyor olmamız bizleri mutlu ediyor. Diğer taraftan e, kitap fuarına gelen kişilerin çoğunluğu kendisini yetiştirmeye gayret eden, okumayı seven, kaliteli ve kültürlü insanlardan oluşuyor. Belki de bu enerji birleşimi de dinlendiren bir havayı oluşturuyor. Yani e, şehirdeki okuyan insanları, kültüre sahip çıkan insanları, birikimli insanları bir araya topluyorsunuz ve o ortamda bulunmak hakikaten e, insana dingin bir e, atmosfer oluşturulduğu için dinlendirici geliyor, cazibeli ve büyü, büyülü geliyor. Yani anlatamıyorum. E, ne zaman gitsem kendimi iyi hissettiğim bir ortam oluyor. Senede sadece biz Bursa'da e, dokuz gün e, görebiliyoruz. Diğer şehirlerde, yakın şehirlerde olduğunda onlara da gitmeye imkanımız nispetinde çalışıyorum, gayret ediyorum.
Ee, neden sönüktü? Belki ekonomik sebeplerden dolayı bu sene kitap fuarı biraz daha sönüktü önceki yıllara göre. Belki insanların e, alım gücünün düşmesinden, zayıflamasından dolayı. E, belki de şöyle de bir söylenti var. TÜYAP yayın evlerinden stand ücreti çok yüksek alıyor. İsim yaptığı için, TÜYAP'ın bir ismi var, bir markası var. İsim yaptığı için yayın evlerinden stand başına aldığı ücret e, rakam olarak yüksek olduğu söyleniyor. Bu yüzden yayın evleri zarar etmek e, istemedikleri için katılım sağlamıyorlar. Umarım önümüzdeki yıllarda çok daha güzel, çok daha hareketli, çok daha coşkulu bir kitap fuarı olur. Ee, öyle olmasını ümit ediyorum ama asla fuarların bitmesini istemiyorum. Sona ermesini istemiyorum. Ee, çok daha güzel, çok daha hareketli, canlı, enerjik, sinerjisi yüksek e, fuarların olmasını temenni ediyorum. Fuarda sadece kitaplar yok. Bildiğiniz üzere e, kitap ayraçları, üzerine e, yazıların yazıldığı, ben de aldım hatta, onu da e, gösterebilirim. Şöyle kitap ayraçları, üzerine e, güzel el yazısıyla yazılmış, e, yeğenlerime aldığım, bunlar e, hediye olarak aldığım ayraçlar. E, kendime hediye, kendime hediye aldım, kendime <laughs> kendime aldığım e, bir ayraç. Yine benim ismimin yazılı olduğu. Diğer taraftan kitap okurken kahve iç, içmek için e, kupalar, porselen bardaklar da e, rengarenk, onlar da satılıyor. Onlardan da alışveriş yaptım. Buna benzer e, akıl oyunları var. E, çocukların, gençlerin işine yarayacak tablolar var, duvara asılacak. E, kitabın haricinde de farklı e, satış yapan, e, farklı malzemeler satan ama kitapla bir şekilde bağlantılı, kültürle, sanatla bir şekilde bağlantılı eserlerin satıldığı e, bir atmosferde. Diğer taraftan okulların da kendi eserlerini getirip sergilediklerini gördüm. Bu kadar anlatacaklarım, anlatmak istediklerim. Beni izlediğiniz için, dinlediğiniz için teşekkür ederim. Ee, tekrar görüşmek üzere ama bu defa bir kitabı irdelediğimiz, baştan sona yorumladığımız bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın, Allah'a emanet olun.